Arkadaşlar merhaba. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün kitabımızın beşinci bölümü olan birinci dereceden denklemlere başlıyoruz. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda A ve B gerçek sayılardır. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Denklemimizin derecesi kaç? Birinci dereceden. E burada ikinci dereceden bir terim var. O zaman bizim bunu sıfırla çarpmamız gerekiyor. Burayı nasıl sıfırla çarparız? Eğer ki A değeri üç ise iki kere üç altı, altıdan altıyı çıkarttığımızda sıfır ile çarpılmış olacaktır. E birinci dereceden idi. E o zaman bu terimimiz birinci derecedendir ki burada da B değeri de üçtür. üçten iki çıkarttığımız zaman bir elde edeceğiz. Yani aslında x eksi on iki eşittir sıfır diye bir tane denklemimiz var elimizde. A değerini üç olarak elde etmiştik. B değerini de üç olarak elde etmiştik ki ikisini de topladığımızda altı sonucuna ulaşacağız. İkinci soruya geldiğimizde denkleminde A kaçtır diye soruyor bize. Ne yapalım? Bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım, bilinenleri bir tarafa toplayalım. E burada ne vardı? beş vardı. Artı dört geldi yanında işaret değiştirerek eşit olacak. dört A diğer tarafta vardı. Diğer taraftan da eksi iki A işaret değiştirerek artı iki A diye geldi. Şimdi neyi elde ettik? dokuz eşittir altı A'ya. Her tarafı A'nın katsayısı olan altıya bölersek eğer ki bölelim. Burada A eşittir dokuz bölü altı olarak elde edeceğiz ki bunu da üç ile sadeleştirdiğimizde üç bölü iki olarak elde ederiz. Cevabımız A şıkkı olur. Üçüncü soruya geldiğimizde denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İlk başta bir buraları açalım. Şunu şununla şununla çarpalım. Şunu gene bununla bununla çarpalım. Bakalım ne olacak? dört x eksi sekiz eksi iki x eksi iki eşitmiş üç x artı ikiye. E burayı kendi aralarında topladığımız zaman iki x eksi on eşitmiş üç x artı ikiye. iki x'i bu tarafa, ikiyi de bu tarafa attığımızdaki işaret değiştirerek giderler. Eksi on vardı, bir de eksi iki geldi. Artık orası eksi on iki oldu. Eşit olacak üç x eksi iki x geldi. Yani burada da x kaldı. X değerinin eksi on iki eşit olduğunu görürüz ki bu da bizim çözüm kümemizdir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde denkleminde x kaçtır diye soruyor bize. E burada biz içler dışlar çarpımı yapalım. Ne olacak? üç ile üç x eksi ikiyi çarptığımızda dokuz x eksi altı eşit olacaktır sekiz x artı dörde. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa yaptığımızda dokuz x'ten sekiz x çıkartırsak eğer x eşittir altı artı dörtten on olacaktır ki buradan da x değerini on olarak elde ederiz.
Beşinci soruya geldiğimizde denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. E şimdi burada hepsinin paydaları var. Biz ne yapalım? Paydaları eşitleyelim. Bunu dört ile çarpalım. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu da altı ile çarpalım. Buradan dört x artı bir de üç x eksi iki x bölü on iki eşit olacaktır. Neye? altı x artı beş bölü on ikiye. E on ikiler sadeleşir. E şimdi burada dört x, üç x daha yedi x. İkisini çıkarttığımız zaman beş x eşit olacak altı x artı beşe. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa atıldığı zaman buradan da altı x'ten beş x çıkarttığımız zaman x eşittir eksi beş sonucuna ulaşacağız ki x değerimiz eksi beşe eşittir. Çözüm kümemizde de sadece eksi beş olacaktır. Altıncı soruya geldiğimizde denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? E gene paydalar var. Paydalara eşitleyelim ki on ikide eşitlenebiliyorlar. Burayı üç ile, burayı dört ile, burayı on iki ile, burayı da iki ile çarpmamız gerekiyor. Yalnız burada sizden dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Buradaki eksi buranın tamamının önünde. Yani sadece x'in önünde olan bir şey değil. Orayı gözden kaçırmayalım lütfen. Açtığımız zaman şimdi burayı üç x eksi altı artı bir de dört x eksi dört bölü on iki eşit olacak on iki x eksi iki x eksi dörde. Eksi tamamının önündeydi. Bölü on ikiye. Burada gene on ikiler birbiriyle sadeleşecektir. E, üç x dört x daha yedi x eksi on eşit olacaktır. on iki x'ten iki x'i çıkartırsak eğer on x eksi dörde. E dördü bu tarafa yediyi bu tarafa attığımızda eksi altı eşit olacaktır üç x'e ki buradan da x eşittir eksi iki sonucuna ulaşacağız ki o da D şıkkında mevcuttur. Yedinci soruya geldiğimizde denkleminde x kaçtır diye soruyor bize. Şimdi biz istersek eğer şöyle x artı biri yedi ile çarpıp sonra altıyı ondan çıkartıp sonra ters takla attırıp sonra bir daha paydaları eşitlemekle uğraşabiliriz. Ama biz şöyle bir şey yapalım. Şimdi burada üç değeri var ya elimizde. Burada da beş değeri var elimizde. Ben bu beşi istersem eğer üç artı iki diye ayrıştırabilirim. E, eşitliğin bu tarafındaki üç, bu tarafındaki üçü götürecektir. Neyi elde ettik? Hatta şurayı temizleyelim. Yani artık şuradaki üç yok. Burayı da iki olarak elde ettik. Şimdi on sayısı bir şeye bölünmüş ve iki elde edilmiş. O zaman bu kesrin paydasında ne olacaktır? E beş olacaktır. Neyi elde ettik? yedi eksi altı bölü x artı biri eşittir beş olarak elde ettik. Şimdi biz gene burada beşi bu tarafa, şurayı da bu tarafa atalım. Burada neyi elde ederiz? yediden beşi çıkarttığımız zaman iki eşittir altı bölü x artı bir şeklinde elde edeceğiz. E burada altıyı neye bölersek eğer ikiyi elde ederiz. O zaman x artı bir üç olacaktır. Ki buradan da x eşittir iki sonucunu elde ederiz.
sekizinci soruya geldiğimizde a reel sayıdır. Denkleminin kökü iki olduğuna göre a kaçtır? Denkleminin kökü iki diyorsa yani x değerimiz ikidir. E biz gelip x gördüğümüz her yere iki yazalım. Burayı yazdığımızda a bölü iki artı bir de a eksi bir bölü üç, iki idi bir ile topladık, üç elde ettik. Eşit olacak neye? X gördüğümüz yere iki yazalım. Burası iki a olur. ikiye böldüğümüzde buradan sadece a'yı elde ederiz. Eksi bir de iki, altı daha sekiz, dörde bölersek eğer iki diye elde ederiz. Şimdi burada paydaları eşitleyelim. Burayı üç ile, burayı da iki ile. Buradan neyi elde ettik? üç a artı iki a eksi iki bölü altı eşittir a eksi ikiye. Şimdi burası beş a eksi iki etti. Şuraya yazalım. beş a eksi iki bölü altı eşittir a eksi ikiye. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradan beş a eksi iki eşit olacaktır altı a eksi on ikiye ki beş a'yı bu tarafa eksi on ikiyi bu tarafa atalım. on eşittir a olarak elde edeceğiz. A değerimiz on olacaktır. dokuzuncu soruya geldiğimizde gerçek sayılar kümesinde tanımlı denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. E biz gene paydaları eşitleyelim. dört ile eşitleyebiliyoruz. Burayı iki ile çarpalım. Burayı da iki ile çarpalım. Burayı çarptığımızda neyi elde edeceğiz? iki x eksi bir bölü dört eşit olacaktır iki artı iki x eksi üç bölü dörde. Ki burada paydaları birbiriyle sadeleştirebiliyoruz. E burayı da toplayalım. Buradan da iki x eksi bir elde ettik. Yani iki x eksi bir eşittir iki x eksi bir şeklinde elde ettik. E bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. iki x'i karşıya attığımızda burası sıfır kalacak. Eksi biri bu tarafa attığımızda gene eşittir sıfır olacak. Şimdi sıfır eşittir sıfır eşitliği elde ettik. Burada bilinmeyen yok elimizde ve tezimiz doğru. sıfır sıfıra eşit bir sayı. O zaman ne diyeceğiz? Burada x bütün reel sayılar için doğrudur. onuncu soruya geldiğimizde denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Hadi biz burayı da açalım. üç x eksi bir, eksiyi de atalım. Eksi bir artı iki x eşitmiş üç x artı üçe artı bir de iki x artı dörde. Şimdi burayı düzenleyelim. beş x eksi iki eşitmiş beş x artı yediye. Eksi ikiyi karşıya, beşi karşıya atalım. E buradan sıfır eşittir dokuz olarak elde ederiz. bir. Elimizde bilinmeyen yok. İkincisi, elde ettiğimiz sonuç hatalı bir sonuç. O zaman ne diyeceğiz? Bunu sağlayan reel sayılarda herhangi bir şey yok. Yani çözüm kümemiz ne olacak? Boş küme olacak. Cevabımız A şıkkı olacak.
on birinci soruya geldiğimizde A ve B gerçek sayıları için denklemi her x gerçek sayısı için sağlandığına göre A B çarpımı kaçtır? Yani reel sayıların tamamında bu sağlanıyormuş. E, biz neyi konuşmuştuk dokuzuncu soruda? Bir, bilinmeyen olmayacak. İkincisi tezimiz doğru olacak. Yani biz sıfır eşittir sıfırı elde edeceğiz. E sıfır eşittir sıfırı nasıl elde edebiliriz? Burada A değerine dört diyelim ki o durumda burası sıfır x olur. Bir de B değeri eksi iki olursa eğer artı bir de sıfır eşittir sıfır olur. Yani biz sıfır eşittir sıfırı elde etmiş oluruz. E, A değerimiz neydi? dört, B değerimiz de eksi iki idi ki bunların çarpımı da eksi sekize eşit olacaktır. on ikinci soruya geldiğimizde M ve N gerçek sayılardır. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre M ile N'nin toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi önce ne yapalım? Bir kere bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa toplayalım. Çözüm kümemiz boş kümeydi. Burayı unutmayalım. E burayı karşıya atacağız. Burayı da bu tarafa atacağız. Şimdi x parantezinde neyi elde ederiz? iki m eksi bir, eksi m eksi altıdan m eksi yedi olarak elde edeceğiz. Eşit olacak neye? üç, beş daha geldi, sekiz eksi n'ye, sekiz eksi n sayısına eşit olacak. Şimdi biz az önce neyi konuşmuştuk? Demiştik ki çözüm kümesinin boş küme olması için bir, bilinmeyen kalmayacak elimizde. Yani m değeri yediye eşit olacak. İkincisi sıfır eşittir sıfır durumu sağlamayacak. sıfır eşittir beş olabilir, sıfır eşittir bir virgül beş gibi bir şey olabilir ki bütün bu durumlarda çözüm kümemiz boş küme olacak. İkincisi bu taraf sıfır olmayacak. E o zaman biz n'ye sekiz değerini vermemiz durumunda burası sıfır olacak, yani istemediğimiz durum. N değeri sekiz olamayacaktır. E yedi ile sekizin toplamı da on beş olacaktır. on üçüncü soruya geldiğimizde A gerçek sayıdır. Denkleminin köklerinden biri şu kümesinin elemanı olduğuna göre A kaçtır diye soruyor bize. Şimdi biz temel kavramlarda ve rasyonel sayılardan neyi biliyor olmamız lazım? Bir kesrin paydası eşittir sıfır olamaz. E o zaman burada paydaları sıfır yapacak değerleri eleyelim ki eksi bir olması durumunda burası sıfır oluyor, iki olması durumunda burası sıfır oluyor, dört olması durumunda burası sıfır oluyor, sıfır olması durumunda burası sıfır oluyor. Yani bütün o değerleri elediğimizde geriye x'in alabileceği tek değer üç kalacaktır. E o zaman biz x gördüğümüz her yere üç yazalım. Buradan a bölü dört olarak elde ederiz. Artı bir de dört elde ederiz burayı. Eşit olacak neye? on eksi on ikiyi de üçe böldüğümüz zaman dört, on eksi dört diye elde ettik. Şimdi bu dördü de karşıya atalım. A bölü dört eşit olacaktır ikiye. Biz buradan da a eşittir sekiz olarak elde ettik. Yani cevabımız Diyarbakır şıkkı olacaktır. on dördüncü soruya geldiğimizde denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Soruya baktığımızda burada bizim iki tane bilinmeyenimiz var. Şimdiye kadarki bütün sorularda bizim bir tane bilinmeyenimiz vardı. E iki tane bilinmeyen olması durumunda ne yapıyorduk? Soruyu çözebilmemiz için çeşitli metotlarımız vardı. Bunlardan birisi de yok etme metoduydu. Şimdi burada kimi yok edeceğiz? Y'lerin katsayıları birbirine eşit. O zaman biz bir y'yi yok etmeye çalışalım.
Bütün burayı eksi ile çarparsak eğer ve taraf tarafa toplarsak eğer burası iki x eksi x'ten x artı y eksi y'den burası sıfır olur. Eşit olacak neye? on bir eksi yediye ki o da dörde eşittir. Yani biz x'in dört olduğunu elde ettik. Ayrıca bir de biz neyi biliyorduk? X artı y eşittir yedi idi. E, x gördüğümüz yere dört artı y gördüğümüz yere y yazalım. Eşit olacaktır yediye. dördü karşıya attığımızda y'nin de üçe eşit olduğunu elde edeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. on beşinci soruya geldiğimizde gene iki tane bilinmeyenimiz var ama biz burada yok etmeye vesaireyle uğraşmayalım. Şöyle bir şey diyelim. Burada bir tane a değerimiz var, şuna eşitmiş. Burada gene aynı a değerimiz var, buna eşitmiş. E, a a'ya eşit olmak durumundadır. Yani dört b eksi bir de iki b artı beşe eşit olmak durumundadır. Ki burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımızda iki b eşittir altı, buradan da b eşittir üç sonucunu elde ederiz. E, b yerine üç yazalım. Şimdi bunlardan herhangi birinde b yerine üç yazdığımızda a'yı elde edeceğiz. E, burada b yerine üç yazalım. iki kere üç altı, beş daha a'nın da on bir olduğunu elde ettik. E, üç ile on birin çarpımı da otuz üç olacaktır. on altıncı soruya geldiğimizde olduğuna göre a kaçtır diye soruyor bize. Baktığımız zaman iki tane bilinmeyenimiz var ve her ikisi de paydada. Ama şurası dikkatimizi çekiyor olması gerekiyor. Burada bir bölü b var, bir bölü b var. Hem pay hem payda birbirinin aynısı ve işaretleri farklı. O zaman ben bu ikisini taraf tarafa toplarsam eğer buradan üç bölü a artı dört bölü a'dan yedi bölü a elde ederiz. Ki o da eşit olacak neye? üç bölü dört eksi bir bölü altıya. E paydaları eşitleyelim burada. Bunu üç ile bunu iki ile çarpalım. Buradan da eşittir dokuz eksi iki bölü on iki olarak elde ederiz. Yani ne oldu? yedi bölü a değerimiz eşit olacak yedi bölü on ikiye. E, bu iki kesir arasında payları eşit. O zaman paydalar da eşit olmak durumundadır. Yani a değerimiz on ikiye eşit olacaktır. Bu soruyla beraber birinci kazanım testinin sonuna geldik. Bir sonraki ders ikinci kazanım testi ile beraber olacağız. Bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.